Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, güzel ülkemizin topraklarında gezerken keşfettiğimiz farklı olayları ve atmosferleri kanalımızda sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız Samsun ili sınırları içerisinde bulunan ülkemizin en büyük Türk bayrağı. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. iki bin metrekarelik boyutu, dört yüz otuz kilogram ağırlığı ile Türkiye'nin en büyük bayrağı olma özelliğini taşıyan Türk bayrağı, Samsun'un Kavak ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun hemen yanı başında dalgalanmaya devam ediyor değerli gezginler. Bayrağı taşıyan yüz on altı metre yüksekliğindeki direk doksan iki ton ağırlığa sahip olurken, direğin temeline ise dört yüz ton beton dökülmüş gezginler. yedi yüz otuz metre rakımda dalgalanan Türk bayrağının üretiminde ise paraşüt kumaşı kullanılmış olup bayrağın üç ayda bir bakımı yapılıyormuş. Samsun, Çorum, Ankara Karayolu'nun hemen kenarında bulunan bir akaryakıt istasyonunda yer alan dev Türk bayrağının alt kısmında ise ay yıldız şeklinde bir de mescit bulunmaktadır. Gökyüzünde dalgalanan bayrağı ilk defa gören vatandaşlar, bayrağı görünce şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Aynı zamanda dev Türk bayrağı ile bol bol fotoğraf ve video çektirip günün anısını yaşatmaya devam ediyorlar gezginler. Biz de ilk gördüğümüzde önce çok şaşırdık. Sonra hem hikayesini dinledik, hem gurur duyduk, hem de fotoğraf ve video çektik. Şayet sizin de bir gün yolunuz bu bölgeye düşerse, insana farklı bir gurur ve keyif veren bu büyük atmosferi mutlaka yaşamalısınız. Bizden hatırlatması. Değerli gezginler, kanalımızdaki diğer paylaşımlarımıza oynatma listelerinden bakıp bizimle birlikte keyifli seyahatler yapabilirsiniz. Şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizleri destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.